Bir düşman kaldı.
Tarek gitti.
Bazı kopmalar meydana geldi yayınımızda. <laughs> Aksaklık için çok özür diliyoruz.
Evet.
Oyuna geri dönüyoruz. Space Crew geri mi dönüyor yoksa? 7-2 olmuş skor.
Pek sanmıyorum. Şimdi Genzo büyük ihtimal el veriyor. Çünkü başta ölüyor.
Avans, avans diyorsunuz.
Bence de ben öyle bakıyorum. Çünkü maçın zevki gider. Mesela bizde de öyle bir şeyde Kuvayi Milliye için de öyle bir şey yapabilirler. Güzel olur. Mesela 13-12 güzel bir skor olur.
Dediniz. <laughs> Evet, şu an liderlik tablosuna baktığımız zaman Ghost Gamer 17'ye 2 gidiyor. Bayağı bir iyi oyun.
Genzo çok güçlü ya.
Genzo çok adam vurmuş gibi gözüküyordu ama 7'ye 4 gidiyor aslında. Demek ki vurdu adamlar sadece sınıfı.
Acaba onun adamını başka kime mi yazıyorlar?
Kesin bir şeylik var yani.
<laughs>
Ve Genzo yine ulti bastı.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Reis bastı ultiyi. Vurabilecek mi? Killjoy önünde. Killjoy önünde. Killjoy vurdu. Ama Jett Ghost Gamer mükemmel bir oyun sergiliyor.
Genzo.
Şu an bombayı kurdu Cypher. Specrev'de.
Canı çok az. Bir evet.
Bir düşman kaldı.
Evet, Reyna arkalamaya çalışıyor ama çok uzun bir süre dediğimiz anda evet, bombayı çözüyorlar.
Skor 8-2 oldu.
Bombayı çözerlerse genel skor 8-3 olacak. 8-2 olacak pardon.
Ömer Bey ne yapıyorsun?
Özür dilerim efendim.
Sesler
Kanka sesin oradan gelme şansı yok.
Yok, buradan benim sesler geliyor.
Evet.
Tamam buradan geliyor.
Burası.
Tamam.
Az önce oradan geliyor.
Yayındayız Cem Bey, sizinle sonra konuşacağız.
Evet, iki kişi derken mükemmel bir hasar verdiler Jett'e. Jett'in canı çok az, 27 canı kaldı. Bakalım bu candan adam almaya çalışacak mı? Raze robotunu attı ama çok kötü bir robot attı. Killjoy attı. Bu arada dönüyorlar. Space Crew yer değiştiriyor. B'ye girmeye çalışacaklar.
Hemen saldıranlara geçelim. Çok değişik bir taktik uygulayacaklar herhalde Bayramcan Özyurt, ne diyorsunuz?
Bence bu arkadaşlar Türk filmi çok izlemiş. Dizisi, savaş dizisi. Hani ama öyle olmuyor. Oradaki gibi değil yani.
Evet, Cypher'da bomba var. Hamamdan girmeye çalışıyor ama diğer arkadaşları biri B, bir mid bekliyor, Sage bekliyor. Çok farklı bir oyun tarzı deniyorlar. Tüneli izleyelim bari. Brimstone'la karşı karşıya gelecek.
Baha mı?
Brimstone
Oo, Baha Baha.
Son 30 saniye.
<laughs> Brimstone aldı. Jett'le büyük ihtimal Sage karşı karşıya gelecek.
Bak öbür
Sobe.
Ghost Gamer 27 canlı bir adam alıyor.
Bir tane daha seç.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Abo, o ne o?
Ah.
Killjoy'u da aldı. Mükemmel oynuyor Ghost Gamer.
Son 10 saniye.
Abo. Genzo ya. Benim favorim bu turnuvada Genzo.
Bu yarının son turu.
Demek ki Ghost Gamer. Evet, oyun sonu şey istiyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı.
Gökte ne var? Ne var Bayram Bey?
Gökte ne var?
A basmaya çalışıyorlar. A girdiler bu arada. Ghost Gamer sistem atmaya çalışıyor ama çok zor.
Spike yerleştirildi.
Bu arada yeri belli oldu. Mükemmel kafa attı.
Enseledim.
Abo, bo, Genzo,
Genzo harikalar yarattı bu arada.
Bir düşman kaldı.
Genzo üçledi.
Üçü tamam.
Genzo.
Genzo dörtleyecek mi derken Spectre yine düştü.
Bak
Kenar skor 12 oldu Bayram Bey. Ne düşünüyorsunuz? Bence Spectre dün Kuvayi Milliye'yi incittiği için Ölsem Yeridir bugün intikam alıyor bence.
olabilir ya da ne bileyim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Orada bunları çözdüler kesin Kuvayi Milli'de izledilerse.
Evet, aynı haritada oynadıkları için bence harita değiştirmeleri kendi karlarına olurdu ama harita değiştirmediler.
Evet. O bu dün Kuvayi Milliye'nin yenilmesinin sebebi harita bence. Adamların kendi haritasını seçmişler resmen.
Ya bir de şimdi biliyorsun ping vardı. Bilgisayarların durumu falan. Yayını da aynı binadan yaptığımızdan dolayı ping çok etkiledi.
Evet o arkadaşlar. Evet o arkadaşlar sıkıntı çekmiş o konuda. Öğrendim.
Şurası. Şurası.
İlk yarı yine diyor.
Ben kapatayım mı?
Ben de
Katlanmıyor.
Yayının gidip gitmediğini kontrol edelim de arada bir.
Görüş sağlıyorum.
Sağlam.
Genzo görüş attı hamama.
öyle yaparım. Ben telefondan girdim.
Girmeye çalışıyorlar şu an. Ölsem Yeridir. A'dan girmeye çalışacaklar. Reyna da giriyordu ama Raze'in bombası tabii ki yerini belli etti.
Ha, genişe geliyor. Genişe geliyor. Geliyor şimdi.
A uzundan girmeyi deneyecekler büyük ihtimal. Raze bombayı da attı oraya. Ama hasar veremedi derken Reyna'ya verdi hasar. Şu an karşılıklılar ama kimse görüş vermiyor. Owen oraya dumanını attı. Raze de karşı karşıya gelecek Reyna. Raze indirdi Reyna'yı.
İyileştir.
Evet, iyileştirme attı Raze'e takım arkadaşında Sage. A girmeyi deneyecekler büyük ihtimal. Genzo Brimstone dumanladı. İçeri girmeye çalışacaklar. Bomba kuruyorlar ama herkes içeride olduğunu farkında değiller.
Spike kuruldu. Ah, gitti taret.
Heaven'daki Sage'i indirdiler.
Daha başarılı ya.
4'e 3 kaldı şu an.
Ortaya aldılar. Tamam mı? Resmen ortaya alıp onları şu anda şey yapıyor.
O çok iyi Genzo, çok iyi attı yine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ghost Gamer harikalar yaratıyor bu oyunda da. Geçen oyunda da bilirsiniz çok iyi oynamıştı. Bu oyunda da aynı oynayışı devam ettiriyor. 26'ya 3 gibi bir skorla.
Evet, başarılı.
Bence Kuvayi Milliye <laughs> Ghost Gamer'dan korksun.
Bence hayır, bence Kuvayi Milliye hedefi bundan sonra belli olmalı. Çünkü Genzo ve Gastoro'yu çözdükleri an diğerlerini şey yapabilir, indirebilirler yani.
Onları çözmek mesele zaten.
Ama onu işte onun şey orada bir tane şey var. Kelepçeci.
Evet bence kelepçeci indirebilecek tek adam kelepçeci orada bence de.
O önemli.
Hızlı bir A girmeyi denediler.
Eğil.
Ghost Gamer tekrardan düşürdü.
Görüş kısıtlanıyor.
Ghost Gamer giriyor. Arkalayabilecek mi? Heaven'dan girmeyi düşünmedi.
Spike düştü.
Spike'ı attı yere. Onu da düşürdü. Killjoy'u düşürebilecek mi? Killjoy'u düşüremedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Genel skor 12-3, 12-2 oldu Bayram Bey. Ölsem Yeridir 12, Space Crew
Ya maçın sonucu
Son sayı.
2.
evet bu
Eğer bu maçı bu sayıyı da alırsa Ölsem Yeridir.
alır evet. Liderliği Helal olsun.
Liderliği avarajı da şey önde abi.
Ama aynen.
Ve Krev önde. 13'e 0 yendiler biz.
Ama bu adamlar önceden
İlk maçı iptal ettik abi. Çekildiler. İlk takım çekildi ya. Bunların oynadığı takım oyundan çekildiği için herkese eşit olsun diye ilk maçı iptal ettik.
Savunmaları biraz şey.
Daha bu aradan sonra yok yani.
Yok. Biz başlangıcı dün olarak verdik. Bu sefer beden basmayı deneyecekler.
Yavaş olacak gibi ya.
Evet, Kazadaki yeri belli oldu. Kazadaki düşürdüler. Brimstone'u da düşürdüler. Genzo aldı Sage'i. Genzo Alpha'yı da düşürdü.
Son evet, son
2'ye 3 kaldılar. Sibekrev artık
Gözcü yerleş.
Bir düşman kaldı.
son çabalarına düşürken en iyi oyunlarını düşürdüler. Ghost Gamer'ı düşürdüler. Artık şansları daha çok. Genzo var dedi.
ama yani evet, Genzo
Ben varım burada dedi Genzo. Üçledi.
İleriyi tarıyorum.
çalışıyor.
Spike burada.
Şu an bakalım.
Bakalım Genzo izliyoruz. Genzo ne yapacak? 2'ye tek kaldı. İkisi de B'de bekliyor. Ama Spike da B'nin içinde kaldı. Yere düştüğü için çok sıkıntılı bir yerde. Cypher'ı görmedi.
Son 30 saniye.
Cypher'ı görmemeye devam etti.
Bir düşman kaldı.
Cypher ne yaptı acaba bilmiyoruz.
Dördü tamam.
Genzo Killjoy ile baş başa. Killjoy kazandı. Maçı uzattı. 12-3 oldu.
Bence bilerek veriyor gibi geliyor ya.
Avans dedi veriyorlar dedi Bayram Can Özyurt. Maçla ilgili kısa bir değerlendirme alalım sizden.
Maçın özeti çok belli şu an. Yani Ölsem Yeridir. Arkadaşlar bayağı iyi. Başarılı. Tabii karşı rakibi de küçümsememek lazım. Onlar da başarılı bir oyun sergilediler.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tabii hala oyun bitmedi ama yani oyun şu anda skora bakıldığımızda galibiyete en yakın takım tabii ki Ölsem Yeridir.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Bence Ölsem Yeridir'i buradan şimdiden tebrik etmek onurlayıcı olur.
Ping ile ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz YouTube yayınımızda. Bakalım son el olacak mı? A basmayı deneyecekler bu sefer.
Buldum.
Hamam deniyorlar. Hamamdan girmeye çalışıyorlar.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ghost Gamer en başında takımın.
Görüş kısıtlanıyor. Eğlenmeye hazır mıyız? Ah!
Reis attı ultisini, Ghost Gamer'ı düşürdü.
2-3 kaldılar galiba.
Geliyor. Kaçın bence.
Ama ping çok bozuyor ya.
Spike yerleştirildi.
Sova yok edildi.
2-2 kaldılar. Ama ölsem yerimde de Brimstone'un canı çok az. Sage arkadaşını kaldıracak. Duvarı ördü.
Bariyer kuruldu.
Cypher'ı kaldırdı.
Görevin daha bitmedi.
Artık şansları daha yüksek. Bu arada bombayı A'ya mı kurdular? Evet, A'ya kurmuşlar. Ben B'ye kurdular zannettim.
Hı hı.
Taretimiz gitti.
Tareti düşürdüler Kazalakuyum'un. Şimdi giriş yaptılar. Çok zor şansları. Brimstone ateş attı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Başaramadık abi diyor ve Ölsem Yeridir maçı bitiriyor.
Saldıranlar kazandı.
Evet.
Genel skor.
Güzel bir maçtı.
Arkadaşlar herkese teşekkür ediyoruz oyundan dolayı. Kaptanlara söyledik, oyun içi de yazdık. Bilgisayar başında fotoğraflarınızı istiyoruz. Instagram'da kullanacağız reklamını yapmak için. Oyun sonu lütfen grup atmanızı istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Eyvallah.
Tamamdır abi. İyi günler abi.
Görüşürüz.
Kolay gelsin, iyi günler.
Görüşürüz. İyi günler.
Kolay.
Yayın
Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Son sözlerinizi söylemek ister misiniz Bayramcan Öztürk?
İyi maç oldu. Başarılıydı. Buradan yarınki maç için arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi günler diyor. Teşekkür.